Evet Yusuf Bey, sizi dinliyoruz.
Şimdi bir daha doğrusu bir gurbet e, türküsü söyleyeceğim. İnşallah dinleyen tatmin olur.
Bekliyoruz.
Sen gittin gideli yıkıldı dünyam. İnan sensizliğe alışamadım. Ne kadar yandım bir bilebilsen. İnan yokluğuna gel alışamadım. Ne kadar yandım bir bilebilsen. İnan sensizliğe gel alışamadım. Alışamadım gülüm alışamadım. Alışamadım canım alışamadım. İnan yokluğuna gel alışamadım. İnan sensizlik gel gel alışamadım. Acılar içinden bir başımayım. Doğuyor güneşim, tutuldu ayım. Acılar içinden bir başımayım. Doğuyor güneşim, tutuldu ayım. Perişan haldayım, bir viraneyim. İnan sensizlik gel gel alışamadım. İnan yokluğuna gel alışamadım. Alışamadım gülüm alışamadım. Alışamadım canım alışamadım. İnan sensizlik gel gel alışamadım. Mazlumuyam boyun bükmesi gibi, yeşillerin dö- dökmesi gibi. Mazlumuyam boyun bükmesi gibi, yeşillerin dö- dökmesi gibi. Kurduğum binanın çökmesi gibi. İnan sensizlik gel gel alışamadım. Alışamadım gülüm alışamadım. Alışamadım canım alışamadım. İnan yokluğuna gel alışamadım. İnan sensizlik gel gel alışamadım.
Teşekkürler amca, ellerine sağlık, ağzına sağlık.
Heh.